Selam arkadaşlar, merhaba, ben Özge. Burak beni atölyede bekliyor. Şimdi atölyeyi onu almaya gidiyoruz. Birkaç işim vardı. Önce onları hallettim. Bugün güzel bir grafiti günü olacak. Bir süredir YouTube'a girmeyi planlıyorduk ama bence artık başlamalıyız. Burak atölyede bekliyor. Birlikte tasarım seçeceğiz. Daha sonra sokağa çıkacağız tabii ki. Ve duvar seçmemiz gerekiyor. Soğuk bir Ankara günü ama güneş de var. Şanslıyız. O yüzden pst, pst. Çekildi mi? Ha, çekildi. Kedi vardı. O yüzden hadi bakalım. Atölyeye gidelim ve Burak'ı alalım. Çok heyecanlıyız. Atölyeye geldik. Hadi şimdi Burak'ı alalım. Ben geldim.
Hoş geldin aşkım. Ne haber?
İyi, seni almaya geldim. Ne haber?
İyiyim, başlıyor muyuz?
Başlıyoruz, evet, boyalar. Woo! Tasarım hazır değil tabii, değil mi?
Bakacağız.
Hadi bakalım o zaman.
Arada benim saçım başım yamulur. Hani göbeğim çıkar falan, götüm açılır. Onlara dikkat et. Olur mu? Arkadaşlar şimdi mahallede bir turlayacağız. Yakın çevredeki duvarlara bir göz atalım. Gözümüze kestiğimiz ilk duvara gireriz. Ya da ikinci. Belki de üç. Bilmiyorum.
Şey diyeceğim aslında, Gordion'un oradaki duvarlar var ya.
Arkasındaki mi?
Evet.
Ha.
Oraya bir baksak mı?
Olur bakalım.
Geldi başa.
Katlanmak gerek.
Çok özledim arkadaşım eşek.
Çok özledim.
Duvarı kapatmışlar mı?
Duvarı temizlemişler ama bize de uygun bir duvar yok gibi.
İşte. Duvarı temizlemişler, evet.
Jilet gibi yapmışlar ya. Ayıp olur şimdi bunlara. Öyle bir duvarımız var. AVM sırtında. Burası çok kirli bir duvardı. Şimdi bayağı temizlemişler. Bu kadar büyük bir çalışma yapmayacağız zaten. Sıradaki duvara gidelim bence. Evet, ikinci duvara gidiyoruz. Daha küçük bir duvara ihtiyacımız var.
Lütfen benim üstüme kahve atın.
Spot bir duvar olsun yani. Görünsün istiyorum biraz. Şuraya yeni bir yol yaptılar.
Evet.
Ve bunun hemen yanı başında bir trafo vardı. Kenara gelmiş oldu böylelikle. Ama tövbe.
<laughs> Tövbeler tövbesi, ben bir göstereyim. <laughs> Çok kötü. Duvar böyle kalmış.
Bir sayısı yazmış sanki. Eski teki koymuş.
Evet aşkım, taklitler asıllarını çoğaltıyor. Ne yaşatıyor, <laughs> çoğaltıyor. Duvar çok iyiymiş evet, ama hakikaten geçilecek gibi değil.
Bize var şöyle. Ama şey iyi bence.
Para boşluğu çünkü.
Olabilir, evet. Böyle bir trafo daha bulamaz mıyız ya? Ama lütfen geçiş olsun.
Sonra bulduğunuz duvarları atın arkadaşlar.
Aa, burası süper.
Önü açık. Harika görünüyor valla.
İyi görünüyor gerçekten.
Evet arkadaşlar, harika bir duvar bulduk bence. Açısı çok iyi. Önü boş. Rahatlıkla çekim de yapabileceğimize inanıyorum. Aa, boyutu da harika.
Süper.
Evet. Birileri karalamış zaten. Hem trafoyu da temizlemiş oluruz.
Göremiyorum. Şimdi resmi yerleştirirken önce bir kahve içmeyelim mi?
Sen kahve içelim.
Bir kahve alıp geleyim.
Hadi.
Sen de o sırada boyaları indir.
Anlaştık.
Okey.
İlk videomuz olduğu için hatalarımız olabilir. Bize yorumlarda belirtin bunları.
Kahve.
Reklam yapmış gibi olmadık mı hayat?
Reklam gibi oldu ama aslında reklam değildir. <laughs> En yakın kahveciden aldım diyelim.
Ne aldın bize?
Filtre kahve tabii.
Harikasın. Kahve yudumlarken yalnız
<laughs> Saç rengime uygun araba buldum.
harika. <laughs> Muhteşem bir hava. Güneş harika.
Burak Hocam, ne yapıyoruz?
Evet. Ne yapalım? Taslak atıyoruz. Duvarı dudulladık. Hızlı bir şekilde taslak atıyoruz. Hava çok sıcak ya. Ayaz falan dedik ama.
Burak Hocam, montunuzu mu çıkarsanız acaba?
Çıkaracağım.
Nasıl fikir?
Harika.
Bence çok iyi.
Kedi sevdam bitmiyor aşkım.
Gitti.
Arkadaşlar taslağı attık. Şimdi boyama kısmındayız.
Hadi.
Renkli bir duvar. Hadi bakalım. Nasıl gidiyor?
Harika.
Beklenenden hızlı gidiyoruz.
Boya bitti.
Boyam bitti.
Bitmek üzere.
Sayfanın ilk boyasını bitirdin. Ne hissediyorsun?
Çok onur duyuyorum. <laughs> Umarım güneş olur diye dua ediyordum. Sanırım fazla dua ettim.
Çok fazla. Evet. Güzel, sevimli bir karakter oldu. Biraz ölü geline mi andırdı bilemedim ama.
Aa, ölü gelin çok severim.
Boyam bitti. Parmağım böyle kaldı. Canım.
Evet.
Artık sonuna geliyoruz.
Evet, hızlıyız. Grafitinin bize kazandırdığı en büyük şey.
Neyin?
Grafitinin.
Hız mı?
Evet.
<laughs>
Tacını pembe mi yapalım?
Gold yapacağız ya.
Gold mu yapalım?
Hı. Şimdi çok heyecanlı bir an.
Aslında pembe olması gereken tacı karım altın istediği için altına boyayacağım.
Evet ama bence zaten tacın gold olması gerekir. Muhteşem olacak. Muhteşem. Arkadaşlar sizce de gold renk taçta muhteşem durmadı mı? Benimle aynı fikirde misiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Pembe mi olmalıydı yoksa gold harika mı durdu? Ne? Hiç yönlendirme yapmadım. <laughs> Muhteşem. Tabii ki kamerada o kadar parladığı belli değil. Aa, biraz belli. Muhteşem oldu. Olmadı mı? Muhteşem oldu.
Güneş batmadan bitirecek gibiyiz. Evet, seyirde olan inşaatçı abilerim, kolay gelsin sizlere de.
Aşkım.
Evet.
Ne yaptın?
Bitirdik sonunda.
Yorulduk ama değdi ha.
Evet. Güzel, sevimli, renkli.
Evet, gölge yap bana öyle, bana gölge yap.
Çok tatlı oldu.
<laughs> Çok güneş. Gerçekten yorulduk ama değdi. Çok güzel oldu.
Ampul gibi oldu.
<laughs> Boz boz boz, hemen boz.
Yok yok, şöyle toparlayacağım. Abone olmayı, beğeni, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Güzel, güzel poz kestim.
Çok iyi kesti.
Ve bitirdik. İlk videomuzun sonuna geldik.
<laughs> Dağıldık ama.
Evet.
<laughs> Muhteşem oldu ya. Tepkiler de çok iyi. Yeni ojem nasıl? Yeni tarz.
Ben de yaptırdım. Nasıl?
<laughs> Ben sık sık gelmeyi planlıyorum ama bu manikürcüyü.
Yemin ederim manikür.
Çok beğendim.
Harika.
Değişik şeyler yaptı bana.
Biraz yaldız atmış bana o.
Oo, sende yaldız da var. Bak bana ondan <laughs> yapmadı.
Ne yapacağımızı anlatalım mı? Böyle devam edeceğiz.
Bence sürprizli olsun ya.
Merak etmeyecekler.
Merak edene tabii ki açıp izlesin. Şurada bir yerde arkadaşlar.
Ay bu sayfa ne yapıyor diye merak etmeyecekler.
Bu sayfa ne yapıyor?
Serserilik yapıyoruz.
<laughs> Serserilik Acaba sayfa ismi böyle.
İllegal duvar boyuyoruz.
<laughs>
Kötü kötü yazıları kapatıyorum. Eğlenceli, güzel oldu. Ben keyif aldım.
İnanılmaz keyifli bir gündü.
Umuyorum devamı gelecek.
Şansımıza havada gerçekten muhteşemdi.
Evet, bugün çay yolundaydık.
Hiç üşümedik.
Haftaya nerede oluruz bilmiyorum. Bence şehir şehir ya da ilçe ilçe gezelim.
Bakalım kim bilir. Henüz biz bile bilmiyoruz.
Ya da yorumlarda işte kesin fotoğraf, video gelir bizim şu duvarda boya diye.
Güneş beni bitirdi ya.
Güneş beni bitirdi sayfamıza abone olmayı unutmayın.
Yüzüme yüzüme. Şuraya bir yere bırakıyoruz.
Evet, sayfamıza abone olun arkadaşlar.
Nereye bırakalım? Şöyle bırakalım. Şöyle bırak, şöyle mi bıraksak?
Böyle keyifli videolar çekmeyi hedefliyoruz. Sokakları renklendirmeyi hedefliyoruz.
Şöyle mi bıraksak? Şöyle mi bıraksak? Şöyle mi bıraksak? Şöyle iyi ya.
Abone olun, beğenin, yorum yapın, paylaşın.
<laughs>
En yakınınızdaki duvarı boyamaya gelelim.
Evet.
Nasıl?
Tekrar buluşmak ümidiyle diyor.
Hoşça kalın diyoruz.
Esenlikler diliyoruz efendim. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Kayıtta değilmiş. Baştan alacağız aşkım.